Merhaba sevgili arkadaşlar, ben İsmet Eroğlu. 2013 yılından beri kazancını sadece internet üzerinden sağlayan biri olarak bilgi, deneyim ve gözlemlerime göre internetten para kazanabileceğiniz en iyi 10 yolu bu videoda sizlerle paylaşacağım. Hadi gelin hemen başlayalım. Günümüzde YouTube üzerinden para kazanılıyormuş denildiğinde inanmayacak kimse yoktur. Çünkü artık sadece YouTube üzerinden milyoner olan birçok kişiyi gözümüzle görüyor ve yıllar içerisindeki değişimlerine tanık oluyoruz. YouTube artık hayatımızın bir parçası oldu. Eğlence, bilgi, spor, hobi, arabalar vesaire aklınıza ne gelirse bu konularda YouTube kanalları mevcut. İstediğiniz videoyu açıp ücretsiz izleyebiliyorsunuz, ne güzel. İşte buradaki ücretsiz kavramı cebimizden para çıkmaması anlamına gelse de aslında video öncesi, sonrası, hatta video sırasında izlediğimiz reklamlar bu ödemeyi bizim yerimize gerçekleştiriyorlar. Yani YouTube platformu da YouTube'da yayın yapan kişiler de bu reklamlar sayesinde gelir elde ediyorlar. YouTube'da net rakamlar yok. Kazançlar her gün değişebiliyor. Yine de kabataslak her 1000 görüntüleme için 3-4 TL kazanılıyor desek çok da yanlış olmaz. Twitch de YouTube gibi video platformudur. Fakat kendi tarzıyla YouTube'dan ayrılmaktadır. Video yayınları yaparak para kazanmak isterseniz büyük bir izleyici kitlesi olan Twitch'i de düşünebilirsiniz. Eğer bir eğitimciyseniz yazılım, tasarım, uygulama geliştirme, dil kursu ve benzeri aklınıza her ne gelirse eğitim videolarınızı yayınlayıp kazanç elde edebileceğiniz bir platformdur Udemy. Udemy'de YouTube gibi reklam gelirlerinden kazanç elde etme söz konusu değildir. Sadece kursunuzun katılımcılarından, yani kursunuzu satın alan kişilerin ödemelerinden kazanç elde edersiniz. Görüntülediğiniz gibi benim de Udemy'de yayınladığım bir kursum mevcut. Eğitimlerinizi satmak istediğiniz fiyatı siz belirliyorsunuz. Örneğin ben 339 TL olarak belirledim. Bunun yanında Udemy pazarlama stratejisiyle de kursunuza indirim tanımlatabiliyorsunuz. Yoksa günümüzde bu fiyatlara eğitimlerinize katılacak kişi bulmanız zor. Udemy ise her satıştan kendi komisyonunu almakta. Örnek verelim, bu eğitimi benim kuponum üzerimden satın alırsanız ücretin %90 civarı bana, Udemy'nin kendi yapmış olduğu tanıtım veya kupon kodlarından katılım sağlarsanız %30 civarı kazancı bana geliyor. Yani tüm kazanç eğitimciye gelmiyor. Satın alan kişinin kaynağına göre kazanç değişebilmektedir. Yine de doğru bir strateji ile güzel kazançlar elde etmek mümkündür. Eğitim videoları çekme fikriniz varsa Udemy birinci seçenek olabilir.
Haber, blog, spor, magazin sitesi, aklınıza gelen tüm tarz sitelerde YouTube gibi reklam gelirleri üzerinden kazanç sağlamaktadır. Hem YouTube hem de bu tarz sitelerde gösterilen reklamların kaynağı genellikle Google AdSense'tir. Mantık YouTube ile tamamen aynı. Ne kadar çok kişiye erişirseniz o kadar çok kazanç elde edebilirsiniz. 2013 yılında benim ilk kazanç kapım bu yöntem olmuştu. Eski kanalımda birçok eğitim videosu oluşturmuş ve stratejilerimi paylaşmıştım. Şu an sıfırdan internet sektörüne girecek olsam yine blog tarzı siteler ile başlamayı düşünürdüm. Ürün pazarlama veya insanlar ile birebir uğraşma derdin yok, video çekmek için günlerce uğraşma derdin yok, kendini kanıtlama derdin yok. Sadece bilgisayarınız ve siz varsınız. Tabii ki kendine göre zorlukları da var ama haber, blog, spor, magazin tarzı siteler kurup içerikler yayınlayıp kendi kitlesini oluşturabileceğini düşünen kişilere denemelerini kesinlikle tavsiye ederim. Böyle bir düşünceniz varsa şu anda ekranın sağ üstüne çıkan linke tıklayarak haber, blog sitesi nasıl kurulur adlı videomu izleyebilir ve kendi sitenizi kolayca oluşturabilirsiniz. Makale, haber, blog yazarlığı birçok sitede online iş bulabileceğiniz bir iş sektörüdür. Bugün hemen hemen her site düzenli olarak yazar alımı yapmaktadır. Online olarak evden çalışmak veya ek gelir oluşturmak istiyorsanız makale yazarlığını düşünebilirsiniz. İlk başlarda beni kim işe alacak, neden alsın, kim alsın, kime ulaşacağım diye düşünmenize gerek de yok. Bionluk gibi sitelere ilan vererek ilk müşterilerinize erişebilir ve zamanla da belirli sitelerde yazarlık işi yapabilirsiniz. Gelir konusunda diğer online işlere göre daha az kazandırsa da online işlere ilk giriş için ideal bir yöntem olabilir. Yabancı dil biliyorsanız ve bu dillerde de içerik üretebiliyorsanız aranan kişi olabilir ve güzel kazançlara erişebilirsiniz. Tabii yazmayı seviyorsanız ve faydalı olabileceğinize inanıyorsanız başlayın. İnternete duyulan güvenin artması ve insanların evlerinden çıkmadan tek tuşla istediklerini satın alabilme rahatlığına erişmesi e-ticaret sitelerine olan ilgiyi arttırdı. Bugün televizyonu açtığınızda gösterilen reklamlara bir bakın. Kaç tanesi e-ticaret sitesi, kaç tanesi sitemize gelin, ürünlerimizi görün, alın gibi mesajlar ile reklam yapmakta. En pahalı reklam yollarından biri olan televizyonda bile reklamların büyük çoğunluğunu e-ticaret siteleri oluşturmakta. Cadde mağazacılığı yavaş yavaş yerini online mağazalara bırakıyor. Hatta fiziksel mağazası olmadan direkt e-ticaret ile ürünlerini satmaya başlayan, sonradan bir marka haline gelen birçok firma var. Örneğin e-Bebek. Sadece bir internet girişimi iken şimdi Türkiye'nin en büyük bebek mağaza zinciri konumunda. Durum böyleyken e-ticaret sitesi açarak kazanç elde etme fikrini hiç kenara atmamak gerekir. Satabileceğiniz ürünleriniz veya ürün tedariği için sermayeniz varsa e-ticaret sitesi kurmak güzel bir fikir olabilir.
E-ticaret sitesi kurmak isterseniz veya nasıl kurulabilir öğrenmek isterseniz bu konuyla alakalı da iki farklı eğitim serisi yayınlamıştım. Şu anda ekranın sağ üstüne çıkan linke tıklayarak bu videolara erişebilir ve kendi e-ticaret sitenizi kendiniz kurabilirsiniz. Cadde mağazaları e-ticaret sitelerine dönüşüyor dedik. Peki alışveriş merkezleri neye dönüşüyor? Pazar yerlerine. Bakınız Hepsiburada Trendyol. Reklamlarda görmüşsünüzdür. Hepsiburada dünya teknoloji borsası olan Nasdaq'ta halka arz edilen ilk Türk şirketi oldu. Bu Türkiye için büyük bir adım ve bunu yapan bir pazar yeri sitesi. Aynı şekilde Türkiye'de online satışların çok büyük bir yüzdesi Trendyol üzerinden gerçekleşiyor. Ya da dünya çapında baktığınızda dünyanın en zengini kim? Jeff Bezos. Yaptığı iş ne? Pazar yeri sitesi olan Amazon'un sahibi olması. Bunlar gibi irili ufaklı, yerel ya da global birçok pazar yeri projesi mevcut. E-ticaret sitesinden ziyade tüm mağazalara ev sahipliği yapmak isteyenler için pazar yeri sitesi açma fikrini düşünmelerini tavsiye edebilirim. Bu saydığımız online işler arasından en çok kazandırabilecek ama bir o kadar da sermaye ihtiyacınız olacak konu pazar yeri sitesi açma fikridir. Küçük de bir tavsiye vereyim. Pazar yeri açma fikrindeki insanların yerelden başlaması, sonradan ülke çapında büyümesi daha faydalı olabilir diye düşünüyorum. Pazar yeri nedir, nasıl açılır merak ediyorsanız bununla ilgili daha önceden hazırlamış olduğum eğitim serisi mevcut. Şu anda ekranın sağ üstüne çıkan linke tıklayarak tüm bu videolara erişebilirsiniz. Elinizde bir mesleğiniz, zanaatınız olsun istiyorsanız web sitesi nasıl kurulur öğrenmenizi tavsiye ederim. Büyük küçük tüm firmalar web sitesine ihtiyaç duymaktadırlar. Bu firmaların çok büyük bir kısmı web sitesi kurmayı bilmiyor ya da kurmak ile uğraşmak istemiyorlar. Web sitelerini kuracak birilerine ihtiyaçları var. Web site kurmayı öğrenip çevrenizdeki firmalara web site kurarak işe başlayabilirsiniz. Birkaç müşteriye ulaştıktan sonra kendinize bir portfolyo sitesi kurabilir ve referanslarınızı herkes ile paylaşırsınız. Bu şekilde hem kendi reklamınızı yapar hem de yeni müşterilere daha hızlı bir şekilde erişebilirsiniz. Emin olun web sitesi kurmak sanıldığından daha kolay. Videolarımda her zaman web site nasıl kurulur anlatıyorum. Sadece videolarımı takip etmeniz yeterli. Bir sunucuya ya da altyapıya ihtiyacınız yok. Hazır altyapılar sayesinde hızlıca siteler kurabilir ve bu siteleri satabilirsiniz. SEO, arama motoru optimizasyonu anlamına gelmektedir. İnternette daha görünür olmak isteyen firmalar SEO'ya ihtiyaç duyarlar.
Örneğin İzmir'in Bornova ilçesinde hizmet veren bir çilingir, Bornova Çilingir diye Google'da aratıldığında ilk kendi çıkmak ister. Bu sayede çilingir ihtiyacı olan kişi ilk kendisine ulaşır ve bu hizmeti kendisinden alır. Böylece çilingir de kazançlarını arttırabilir. Durum böyleyken SEO hizmeti veren kişilere ihtiyaç çokça duyulmaktadır. SEO, web sitelerinde ileriki adımlarda öğrenmeniz gereken bir konu olsa da öğrenmenizi kesinlikle tavsiye ederim. İyi bir şekilde öğrendiğiniz zaman internetten para kazanmamanız imkansız. Bu konu hakkında daha fazla detay isterseniz şu anda ekranın sağ üstüne çıkan linke tıklayarak ücretsiz SEO eğitimlerime ulaşabilirsiniz. İşlerini online'a taşımak isteyen firmalar genellikle ilk başta sosyal medya hesaplarını açarlar. Sosyal medya hesaplarını açtıktan sonra firmaların büyük bir çoğunluğu istedikleri başarıya, hedefledikleri kitleye erişemezler. Sonrasında sosyal medya hesaplarını yönetmesi ya da internette reklamlarını yapması için profesyonellerle çalışmak isterler. Ya da en kötü ihtimalle çevrelerinde genç yaşta olan bu işlere bakabilecek kişilere devrederler. Bu noktada sosyal medya ve reklam yönetimi konusunda kendinizi geliştirebilirseniz aylık belirli ödemeler karşılığında birkaç firmaya hizmet verebilirsiniz. Günümüzde bu işte profesyonelleşip ajans olarak hizmet veren birçok firmada mevcut. Verdikleri hizmetleri ve bu hizmet karşılığında aldıkları ücretleri araştırmanızı tavsiye edebilirim. Grafik tasarıma bugün hemen hemen her firma ihtiyaç duyar. Web sitesi kurulacak, afişler hazırlanmalı, reklam verilecek, güzel bir görsel hazırlanmalı, indirim dönemi geldi, pop-up'lar yapılacak vesaire. Aklınıza tasarım ile ilgili ne gelirse grafik tasarımcılar yapmaktadır. İhtiyacın çok olduğu bu sektörde yer alarak siz de kazanç elde edebilirsiniz. Burada sizlere tavsiyem Adobe ürünlerini iyice öğrenmeniz yönünde olacaktır. Photoshop ile başlayıp Illustrator'da kendinizi geliştirmeniz çok büyük bir artı olacaktır. Görsel zevkiniz varsa veya müşterilerin ihtiyaçlarını, isteklerini iyi bir şekilde analiz edebilirseniz bu tarz işlerden de güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.